Oh, gideyim de bir oğluma bakayım ya. Ne haber oğlum? Baba, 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 açıklayabilirim. Baba, baba açıklayayım. Yok, bu kadar fazla abartı oldu. Tamam. Bu kadar biraz fazla abartı.
Uyan lan. Alo. Uyan uyan. Lan sana diyorum lan. Uyansana lan. Alo. Uyan uyan uyan.
Sen kimsin? Ben Fatih Emlak'tan Fatih. Yani Fatih Emlak derken ben Fatih Emlak'ın sahibi değilim. Ben sadece ayakçıyım. Yani.